Amerika Birleşik Devletleri'nde, İngiltere'de, Fransa'da bugün yaşandığı gibi bir krize yol açmayacak iyi bir düzenleyici, denetleyici, aklı başında bir çerçeveyle birlikte yetenekli, e, şeyi olan, adı nedir o, girişimciliği olan, yüksek katma değer üretebilen bir özel kesim e, birlikte olacak. İşte bizim sık sık söylediğimiz gibi biz özel kesime e, adeta bir e, kamu görevlisi gözüyle bakıyoruz. Çünkü özel kesim istihdam yaratıyor, özel kesim e, iş imkanı yaratıyor. E, o çerçevede yalnız özel kesimin de e, o ciddiyet içinde e, bizim koymuş olduğumuz kurallar, yani devletin koymuş olduğu piyasaların hata yapmasını önleyecek kurallara uygun olarak çalışmasını bekleriz. Başka bir şey beklemeyiz. Çünkü piyasaların hata yapması halinde bunun altında kalacak olan da özel sektördür. Amerika'da bunun altında özel sektör kaldı.
Vergi adaletini nasıl sağlayacaksınız? Nereden bulduğunu getirecek misiniz? Servet beyanı var mı?
Şimdi çok açıkça şunu söyleyeyim. Ee, az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alacağız. Bugünkü denetim sistemleri, kullanılan elektronik ortam, bankacılık düzeni çerçevesinde e, bunu e, işte yok e, nereden buldun, servet beyanı falan gibi mekanizmalara başvurmadan yapmak mümkün. E, kayıt dışı ekonomiyi de bu şekilde önlemek mümkün ama bizim söylediğimiz bir şey var. Türkiye bir e, Türk vergi sistemine dönüp baktığınız zaman adaletsiz, aşırı bir biçimde dolaylı vergilere yüklenen, yani O E C D içinde dolaylı vergi oranı en yüksek ekonomilerden bir tanesi, e, vergi sistemi olan ekonomilerden bir tanesi Türkiye. E, böyle bir düzenle siz e, gelir dağılımı adaleti falan sağlayamazsınız. Onun için az kazanandan az, çok kazanandan çok alan gelir tarafında, harcama tarafında da e, sosyal devlet niteliği ağır basan bir bütçe yapısıyla ama e, borç yükünü, kamunun borç yükünü yüzde kırkın altında tutan, e, vadesini makul seviyelerde tutan gayri safi yurt içi hasıla oranı olarak e, bir anlayış içinde bütçeyi götüreceğiz.
Gelir İdaresi bu Maliye Bakanlığı yapısını değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Bunu defalarca açıkladık. Bizim için olmazsa olmazlardan bir tanesi özerk gelir idaresi. Yani siyasetçinin kontrol etmediği bir gelir idaresi. Kendi yeteneklerini kullanan, bu yeteneklerini kullanarak vergiyi toplayan, bu çerçevede herkese eşit mesafede duran bir gelir idaresi. Bakın e, ve bunun da kontrolü gerekiyor, çok açık söyleyeyim. Bakın, e, Bu son Amerika ziyaretinde Başbakanla Obama iki tane deniz piyadesinin şemsiyesinin altında e, basınla konuşurken Amerikan basını Obama'yı sürekli sıkıştırıyordu. Konu neydi biliyor musunuz? Amerikan Vergi İdaresi'nin Amerika'daki bir takım sivil toplum örgütlerinin, seçimleri de politik özelliği olan sivil toplum örgütlerinin vergi muafiyeti taleplerini bilinçli olarak geç sonuçlandırması ve bu surette bu kuruluşlara yapılan yardımların engellenmesiydi. Obama çıktı dedi ki bunu yapanı ben görevden aldım. Amerikan Meclis Başkanı çıktı dedi ki görevden alma, almak yetmez, kimlerin hapse gireceğini bekliyoruz. Bu çok ciddi bir olaydır dedi. Hakikaten bir demokraside nin olmazsa olmazları bir denetimin özerk olarak yani siyasi amaçlarla kullanılmamasıdır.
Silah olarak kullanılmaması.
Kullanılmamasıdır. İki, etkili bir denetimdir. Etkili denetim kısmına da gelelim. E bakın Türkiye'de bütün bu denetleme kurumları bu iktidar döneminde kaldırıldı. Kaldırıldı, yerine bir takım şeyler kuruldu. Ondan sonra Sayıştay'a belli görevler verildi. Şimdi hükümet bütün gücüyle Sayıştay'ı yıpratma politikası izlemeye başladı ki Sayıştay'ın yetkilerini daha da kısıtlasın. Bir ülke düşünün, yapılan yasa değişiklikleri nedeniyle Sayıştay'ın hazırlamış olduğu kurumlarla ilgili raporlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetim görevini yapması için meclisin önüne getirilmiyor. Bana göre bu bütçe kadüktür. Yok hükmündedir. Çünkü bundan önceki bütçenin denetimi yapılamamıştır. Ama bir şekilde eller kalkıyor, iniyor, bütçe sanki kabul edildiği gibi şey.
Kaliteli denetim, verimli denetim, objektif denetim.
Kaliteli bir denetim yok. E sizin bakın yani grup başkan vekili iktidar partisinin çıkıyor diyor ki efendim diyor bu Sayıştay denetçileri diyor e, şey denetime gittikleri zaman müsteşarın koltuğuna oturmak istiyor. Yok böyle bir şey.
Kendisi eski maliye müfettişi olduğu halde.
Kendisi, kendisi eski bir denetçi olmasına rağmen, maliye müfettişi olmasına rağmen yıpratmak ve kanununa haklılık kazandırabilmek için e, vatandaşın gözünde bunları söylüyor. Bunlar çok yanlış işler. Yani denetimden kaçacaksınız ya da denetimi kendi siyasi amaçlarınız doğrultusunda kullanacaksınız. İşte bunları önleyecek tüm mekanizmaları biz getireceğiz. Biz diyoruz ki biz iktidara geldiğimizde mecliste bugün Plan ve Bütçe Komisyonu hem bütçeyi onaylıyor hem de geçmiş bütçeleri e, denetliyor ve onaylıyor. Bu geçmiş bütçeleri denetleme görevini biz, yani yıl, bir yıl önceki bütçeyi denetleme görevini ayrı bir komisyona vereceğiz. Ve o komisyonun başında da ana muhalefet partisinden bir milletvekili olacak. Böylece kamuoyunun e, aklı, vicdanı rahat olacak. E, meclis benim adıma e, benim verdiğim vergilerin nereye harcandığını denetliyor diye.
Açık bir denelim.
Evet.
Son altı dakikaya girdik. Kısa kısa sorular sormak istiyorum. Yeni havalimanına konsorsiyum kaynak bulabilir mi?
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Buna kaynak bulunabilir. Ama Türkiye'de çok riskli bir gelişme var. E, dikkat edin. E, Türkiye'de artık kamu projeleri yap, işlet, e, devret e, modeli çerçevesinde e, gerçekleştirilmeye başlandı. Ya da yap işlet modeli çerçevesinde e, şey etmeye başlandı. Fakat yap işlet devret modelinin kuralları değiştirildi. Ve tüm yap işlet devret modellerine aslında gizli hazine garantisi verildi. Yani şu anda bu kurum dışarıya para aramak için çıktığında arkasında aslında hazine garantisi var.
Dolayısıyla kaynağı bulur.
Dolayısıyla kaynak aslında hazinenin garanti vermiş olduğu ve bu kuruluşun başarısız olması, olması halinde hazinenin kucağına bırakacağı borç.
Ben varım diyor.
Yani ne derler buna? Koşullu gizli yükümlülük. Şimdi bakın bunların hiçbiri devletin harcaması içinde gözükmüyor. Buna bulursunuz parayı. Bundan önce işte e, İzmir İstanbul otoyoluna para bulursunuz ama bir yer geldiği zaman, ki o yer neresidir? Dışarısının size açmayı düşündüğü portföy miktarıdır. Onun üstünde artık kaynak bulamazsınız. Şimdi devlet bakın park bahçe ya Via Vialand diye bir şey açtılar. Bir baktık o da yap işlet devret modeliyle arkasında şey var, hazine var.
Hazine var. Peki.
Şimdi bunların hepsini yan yana koyduğunuz zaman öyle bir borç miktarı ortaya çıkar ki bir özel kesimi sistemin dışına atarsınız, borçlanma imkanlarını daraltmış olursunuz. İki, bunlar gizli koşullu yükümlülük olduğu için bir gecede bir sabah uyandığınızda devlet kucağında bir sürü borç bulabilir.
Borç alır. Birer cümleyle, çünkü zamanımız daralıyor. Ee, arsa spekülasyonuna C H P vergi koyacak mı? Aşırı değerlenen gayrimenkul spekülasyonuna.
Ee, şimdi yurt dışında iyileştirme vergisi diye bir vergi vardır. Betterment, şey, iyileştirme vergisi derler.
Hı hı.
Bu şunu ifade eder. Devlet gelir, belediye gelir. Bir yerde o arazinin nitelikleriyle ilgili düzenleme yapar. O düzenleme nedeniyle daha geniş alana inşaat yapabileceği için vatandaş kazanır. İki, ya da onun etrafında bir takım tesisler yapar, altyapıyı yapar, şunu yapar, bunu yapar. O nedenle arazinin değeri artar. Biz şunu söylüyoruz. Bunu tamamını oradaki arazi sahibine bırakmak kente haksızlık. Çünkü belediye veya devlet bu işlemleri vatandaşın vergisiyle yapıyor. Dolayısıyla bunun bir kısmının kente aktarılması, yani arazi rantlarının bir kısmının kente aktarılması lazım, kentselleştirilmesi lazım.
Paylaşılmaz.
Onun için biz burada böyle bir mekanizmasının, o mekanizmanın uygulanması gerektiğini düşünüyoruz.
Alkol yasağı yabancıların Türkiye'ye bakışını etkiler mi? Çünkü onlar biliyorsunuz alkoller.
Ee, bakıyorum ben, e, okuyorum, yani e, etkiliyor. Şunu açık söyleyeyim, yani kimin ne içip ne içmediği önemli değil. Ama siz devlet eliyle şu saatlerle şu saatler arasında alkol satamazsınız, içemezsiniz. Şuralarda efendim piknikteydi, açık havadaydı, şuradaydı, buradaydı, alkol içemezsiniz derseniz, bir de çıkıp bu ülkenin başbakanı bunu bundan önce iki tane sarhoşun, kim bu sarhoş? İki tane sarhoşun çıkarttığı yasaya itibar ediyorsunuz da işte inancı nedeniyle yapılan bu düzenlemeye şey etmiyorsunuz, itibar etmiyorsunuz gibi referansı giderek e, dine doğru giden bir takım unsurları kullanmaya başlarsa, bırakın dışarıyı, herkes bu işte kara kara düşünmeye başlamalıdır diye e, düşünüyorum. Yani bu olacak iş değildir.
Peki yıl sonu tahminleri tek tek. E, cari açık ne olur?
Ee, yani cari açığın ben gayri safi yurt içi hasılasının yüzde altı buçuğu civarında olacağını, yaklaşık elli beş milyar dolar civarında kalacağını tahmin ediyorum.
Büyüme,
Büyümenin e, açık söyleyeyim iki buçuk üç aralığında bir yerde olacağını tahmin ediyorum. Neden böyle düşünüyorsunuz derseniz, bakın ilk şeyde ilk üç ayda sanayi büyümesi yüzde bir virgül üç oldu.
enflasyon, kısa kısa,
Ee, enflasyon beş buçuk altı e, tahmin ediliyor ama bana göre bunun üstüne çıkacaktır, altı buçuk yedi.
borsa,
Ee, borsa, açıkçası borsayı tahmin edebilsem zengin olurdum. Orada bir şey söylemeyeyim izin verirseniz.
altın. <laughs>
Ee, altını da e, bilemiyorum. Yani bunlar çok piyasa, e, piyasaya dönük şeyler.
Bu kadar biliyorsunuz, para kazanamıyorsunuz.
Bunları bilseydim çok para kazanırdım. Dövizi, altını, borsayı.
E peki hazineyi yönettiniz ama
Evet, e, yani hazineyi yönetmek, evet doğru.
devletin hazinesini yönet.
Devletin hazinesini yönetmekle bunları bilmek arasında biraz şey var.
Fark var.
<laughs> Fark var.
<laughs> Dolar ne olur?
E, dolar sanki bir bir dokuz civarında olması gerekiyor sene sonunu tamamlarken bir dokuz iki arasında bir yerde olması gerekiyor.
İşsizlik oranı?
E, işsizlik oranı maalesef büyüme hızı böyle olursa, dediğim gibi olursa, iki buçuk üç arasında kalırsa yine çift haneli on birler civarında bir işsizlik oranıyla karşı karşıya kalacağız demektir.
Son soru. C H P iktidara gelebilir mi?
E, zaten onun için uğraşıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin amacı, hedefi iktidara gelmek ve bugüne kadar yapılandan çok daha iyisini yapmak, bu ülkenin insanını e, e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında dünyanın zengin insanları, dünyanın müreffeh insanları, dünyanın özgür insanları arasına sokmaktır.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Birinci şeyimizde, konuşmamızda analizler yaptık. Burada da çözümler önerdik. Umarım seyirciler farkındalık yaratmış olduk. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler. Sevgili seyirciler,
Ben çok teşekkür ediyorum. Yani daha bunun tarımı var, sanayisi var, mikro önlemleri var ama bunları tabii konuşamadık.
çok var. Yani birkaç birkaç programa, evet, yani genel şeyleri koyabildik ortaya.
Ama makroyu söyledik. Evet.
Ee, aslında programlar yetmez yani bu kadar konuyu çözümlemek için.
Tabii.
Sevgili seyirciler, iki haftadır Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak'ı ağırladık. Birinci programda analizler yaptık. Bu programda çözümleri ortaya koymaya çalıştık. C H P'nin çözümlerini anlamaya çalıştık. Ama sermaye sınıfı C H P'den ürküyor. Ben son cümle olarak bunu söyleyeyim. Ee, ürkütücü birçok şey de e, söyledi Faik Bey ama bunun yanında rahatlatıcı da çok şey söyledi. Nereden bulduğun yok. Haftaya görüşmek üzere. Görüşmek üzere. İyi günler efendim.
Herkese merhabalar değerli izleyenlerimiz. Bu ekranlarda yepyeni bir programla ürün sorumlusu sevgili Ufuk Bey ile beraber bir kez daha karşınızdayız efendim. Hepiniz ekran başına hoş geldiniz. Horlayanlar ekran başına, E A sağlık ürünleri sizleri de unutmadı. Malum teknoloji her zaman söylediğimiz gibi dev adımlarla ilerliyor değerli izleyenler ve sağlıkla birleştiği zaman da hakikaten çok güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Çünkü horlama gibi çok ciddi bir sorununuzun olduğunu düşünün. Ancak bir o kadar da basit, pratik, keyifli